Merhaba, ben Robotik Mevlana'dan Hümeyra. Bugün sizlere Scratch üzerinden balık yeme oyunu nasıl yapılır onu göstereceğim. Hadi videoya geçelim. Hadi yapılış aşamasına geçelim. Burada bir kukla birimiz var. Onu silelim, onunla işimiz yok. Şimdi dekorlara girelim. Dekorlardan su altına gideceğiz ve iki farklı seçeneğimiz var. Ben Underwater biri seçiyorum. Bunu seçmemin nedeni çünkü biz bir balık oyunu yapacağız ve balık oyunu tabii ki de başka yerlerde olamaz. Su altında olabilir. Kuklara, kuklalara giriyoruz ve hayvanlara giriyoruz. Hayvanlardan ilk önce balığı alıyoruz. Sonra köpek balığını alıyoruz. Yine kuklalardan hayvanlara tıklayıp. Ben Shark ikiyi tercih ettim. Şimdi, şimdi de ahtapot veya diğer deniz canlılarından alabilirsiniz. O da bize lazım olacak. Şimdi bunların boyutları çok büyük geliyor bana. O yüzden boyutlarını birazcık küçültelim. Örneğin balığı büyüklüğe tıklayarak Backspace'e basarak silelim. Mesela elli yapalım. Birazcık daha küçüldü. Şimdi Shark ikiye geçelim. Shark ikiyi de mesela seksen yapalım. seksen yaptık. Şimdi de ahtapota geçerek, geçerek onu da mesela altmış beş yapalım. Birazcık da olsa boyutlarını küçültebildim. Hadi kodlamaya geçelim. Kodlamada ilk önce köpek balığına kod yazarak başlayacağız. Olaylardan ilk önce yeşil bayrağı tıkladığında alıyoruz. Sonra on adım git alıyoruz. Ama şöyle yapabilirsiniz. on adım gitmek yerine üç adım gidebilirsiniz. O onun hızını düşürebilir. Örneğin ben üç adım yapmak istiyorum. üçe basıyorum ve Enter'a basıyorum. Artık üç adım oldu. Ve kenara geldiyse tekrar devam edeceği için kenara geldiyse sek ekliyorum.
Kenara geldiyse seke ekleyince sonra da dönüş stili sağ, sol, sağ yap. Onu ekliyoruz. İlk önce bir yeşil bayrağı tıklayalım bakalım çalışıyor mu? Çalışmıyor çünkü çok yavaş hareket ediyor. O yüzden sürekli tekrarlayı kontrolden alarak devam ediyoruz. Sürekli tekrarlayı almamın sebebi çünkü eğer, eğer sürekli tekrarlayı almasam çok yavaş hareket edecek köpek balığı ve muhtemelen oyunun, oyunumuz çok çabuk bitmeyecek ve çok böyle çok saniye süre sürebilir. O yüzden sürekli tekrarlayı alıp kodlarımı içine koyuyorum. Şimdi daha hızlı gidiyor. Ama şöyle bir sorunumuz var. Köpek balığının ağzının açıp kapanması lazım. Bunun için de kostümlere giriyoruz ilk önce. Gereksiz olan kostümü siliyoruz. Örneğin bir tane yorgun kostüm vardı. Ben bunu istemiyorum. Onu sildim. Çünkü sonraki kostüme git deyince o kostümü de gösterecek ve biz, bizim o kostüme ihtiyacımız yok arkadaşlar. Şimdi tekrardan yeşil bayrağı tıkladığında olaylardan alıyoruz. Sonra sonraki kostümü alacağız. Sonraki, sonraki kostümü aldık. Bunları da sürekli tekrarların içine koyacağız ama başka bir sürekli tekrarların içine. O önceden eklediğimiz sürekli tekrarların içine koymuyoruz. Şimdi bir deneyelim. Çok hızlı hareket ederek yapıyor bunu. O yüzden bir saniye bekle ya da siz istediğiniz gibi tercih edebilirsiniz. Bir saniye bekleyin, bekleye kontrollerden alıyoruz. Sonraki kostümün üzerine ekliyoruz sürekli tekrarların içine. Mesela ben bir istemiyorum. Şu an ben sıfır nokta beş saniye istiyorum. Şimdi tekrar bir deneyelim. Bu sefer de çok yavaş kapanıp açılıyor değil. Gayet yeterli bir şekilde açıp kapanılıyor. Şimdilik benim köpek balığıyla işim bitti. Şimdi balığımıza geçiyoruz. Balıkta köpek balığı ona değdiğinde ne yapması lazım? Kaybolması lazım ve sonradan tekrar ortaya çıkması lazım. Bunun için ilk önce balığın hareket etmesi gerekiyor. O yüzden yeşil bayrağı tıklandığında hareketten on adım alıyoruz. Siz isterseniz on adım yapmayabilirsiniz. Mesela üç, dört, beş adım yapabilirsiniz. Ben on adım istedim.
Şimdi bir de kenara geldiyse seke eklememiz lazım. Bunun nedenini soracak olan arkadaşlarımız için, çünkü kenara geldiğinde devam ettiği için sahneden dışarıya çıkıyor. Sahneden dışarıdan dışarıya çıkmasını biz istemiyoruz. O yüzden kenara geldiyse seki de buraya ekliyoruz. Dönüş stili sol sağ yapı da alıp onu da ekliyoruz. Bunun da nedenini soracak olanlar için köpek balığı, ay, balığımız ters gidebilir. Ters gittiği için de köpek balığı onu çok rahat bir şekilde yakalar. O yüzden birazcık daha zor bir oyun olmasını istediğimiz için böyle yapıyoruz. Ve bu yaptığımız şeyleri sürekli tekrarların içine koyuyoruz. Sürekli tekrarların içine koyduktan sonra bir deneyelim bakalım. Oluyor mu? Evet, oluyor. Balığımız çok güzel bir şekilde hareket ediyor. Şimdi yine yeşil bayrağı tıklandığında alıyorum olaylardan. Ve sonra da eğer bloğunu alıyorum. Eğer ise butonunu alıyorum. Ama şuna sakın almayın. Eğer ise sonra da değilse var. Onu almayın. Onunla bizim işimiz yok. Eğer ise ile bizim işimiz var. Algılamadan fare imlenciye değiyor mu yapacağız. Ama bizim fare imlenciyle işimiz yok arkadaşlar. O yüzden bizim köpek balığıyla işimiz var. O yüzden fare imlenci yerine Shark iki yani köpek balığımızı yapıyoruz. Shark ikiye değiyor mu ise ne yapması lazım? Gizlenmesi lazım. O yüzden görünümden gizleyi alıyoruz. Sonra bir saniye bekleyi alıyoruz. Çünkü çok hızlı bir şekilde değişmemesi lazım. Sonra da böyle yaparsak olmaz arkadaşlar. Sonra bir de ne almamız gerekiyor? Göster almamız gerekiyor. Gösteri hemen görünümden alıyoruz. Gizlinin üstünde zaten vardı. Hemen gösteri aldık. Mesela ama bizim köpek balığımızda bir sorunumuz var. Köpek balığı istediğimiz yöne doğru gitmiyor. O yüzden köpek balığını ne yapmamız lazım? Fare imlenciye doğru yönel yapmamız lazım. O yüzden hareketten fare imlenciye doğru yöneli alıyoruz. Şimdi daha iyi olur. Şimdi biz kendimiz oynamış oluruz. Bana birazcık değişik geldi. üç adım. O yüzden ben yapmamayı tercih edeceğim. Ben on adım yapıyorum bunu. Köpek balığındakine. Silip on adım yaptım.
Ama bir sıkıntımız var. Hala işlemiyor. Balığımız kaybolmuyor hala. Çünkü biz sürekli tekrarların içine koymadık. Sürekli tekrarların içine koymalıyız ki balığımız rahatça hareket edebilsin. Sürekli tekrarlayı kontrollerden alıyoruz. Ve eğer butonuyla birlikte içine koyuyoruz. Şimdi bakalım çalışıyor mu? Evet, çalışıyor. Evet, balığımızın da işi bitti. Şimdi sıra ahtapotta. Ahtapota gidiyoruz ve yeşil bayrağı tıklandığında alıyoruz. Sonra köpek balığı ahtapota deyince durması, tüm oyunun durması lazım. O yüzden tüm oyunu durdurmak için ilk önce yeşil bayrağı tıkladığında alıyoruz. Ahtapotun da hareket etmesi için hareketten on adımı alıyoruz. Sonra kenara geldiyse sekle dönüş stili sol sağı alıyoruz. Hemen alalım. Kenara geldiyse sek ve dönüş stili sol sağ. Aldık. Şimdi ahtapotun oyuna, köpek balığına değdiğinde oyunun durması için ne yapmamız gerekiyor? Yine ilk önce bunları sürekli tekrarların içine koyalım. Koyduk. Şimdi yine eğer bloğunu alıyoruz. Eğer bloğu. Fare imlenciye değiyor muyu alıyoruz. Ve o üçgen yere ekliyoruz. Neden üçgen yere ekliyoruz diye sorarsanız başka yere eklenmiyor. Ve algılama da bunun için var. Şimdi Shark ikiyi biz yapıyoruz. Ve kontrollerden durdur tümünü alıyoruz. Bir deneyelim bakalım oluyor mu? Evet, oyunun hepsi doğdu. Durdu, pardon. Bu arada balığımız hala görünmüyor olabilir. Bunun nedeni de biz sürekli tekrarların üstüne gösteri koymadık. O yüzden görünümden bir tane daha göster alıp yeşil bayrağın tıkladığının altına alıyoruz. Şimdi bir deneyelim. Evet, oyunumuz çalışıyor. Ama biz buna can ve puan da eklemek istiyoruz. O yüzden değişkenlere gitmek istiyoruz. Bloklarıma gitmeyin. Bloklarım çünkü değişkenler değildir. Değişkenlerimde ilk önce bir değişken oluştura tıklıyoruz. Çünkü burada ne can var ne de puan var. İstediğimiz İstediğinizi yazın. Puanı ilk önce yazalım biz. Puan. Tamamdır. Şimdi fark ettiyseniz dekorumuzun üstünde puan sıfır diye bir şey görüyoruz. Şimdi bunun için ne yapmamız lazım? Bizim bir balığımız vardı. Şimdi ilk önce şarkı kedi yiyor mu, gizle, bir saniye bekle falan onları yapmıştık. Onların alt, altına değil, gizlenin üstüne değil altına. İlk önce değişkenim değil puan yapıyoruz. Puan yapmamız lazım. Çünkü değişkenim dersek eğer başka bir platformda ortaya çıkabilir. Şimdi bir deneyelim. Bakalım oluyor mu? Evet, puanımız artıyor. Ama bir şey daha lazım. Ahtapota deyince köpek balığının durup puanımızın sıfırlanması lazım. O yüzden değişkenim sıfıra alıyoruz. Ve durdur tümünün öncesine koyuyoruz. Değişkenim yerine bizim puan yapmamız lazım. Puanı da yapıyoruz. Şimdi devreye sokalım bakalım. Oluyor muymuş? Evet. Evet, çok güzel bir şekilde oluyor. Şimdi biz buna bir de can eklemek istiyoruz. Yine bir değişkeni oluştura tıklıyoruz. Ve buraya bu sefer can yazıyoruz. Bir tane daha küçük bir şey, bir küçük küçük bir kutucuk oluştu ve içinde de sıfır yazıyor. Şimdi bizim canımızın bir, iki, üç olması lazım. Ben canımın üç tane olmasını istiyorum. O yüzden ne yapmamız lazım? İlk önce canı üç yap. Canı sıfır yap var ya orada. Oraya sıfırla bizim işimiz yok. O yüzden üç yapıyoruz. Ya da sizin istediğiniz can türü varsa, mesela ben bir can istiyorum diyenler için bir can yapın. Köpek balığına tabii bu değişkeni yazıyoruz. Can üçü alıp ilk önce köpek balığının kodlarını neresine koyacağız diye soran olursa eğer, yeşil bayrağı tıkladığında altına koyacağız. Ama ikinci değil birinci yeşil bayrağı tıkladığının altına koyacağız. Hemen koyalım.
Şimdi hemen koyduk. Şimdi bakalım bir işe yarıyor. Evet, şu an canımız üç. Ama bir sorunumuz var. Ahtapota deyince hala canımız üç kalıyor. Ama bizim eksi bir eksi bir inmesi lazım. O yüzden ahtapotun koduna giriyoruz. Ve can bir kadar değiştiri alıyoruz. Ama bizim bir kadarla işimiz yok. O yüzden eksi bir yapıyoruz. Hemen eksi bir yazıyoruz. Enter diyoruz ve bunu nereye koyuyoruz? Hemen bunda puan sıfır yapın altına koyuyoruz. Ve bakalım oluyor mu? Evet, oluyor. Ahtapota deyince canımız birer birer eksiliyor. Ama tamamen eksilmiyor. Hala ikide kalıyor. Ama oyunumuz duruyor ve kaybediyoruz. O yüzden eksi bir eksi bir değiştirilmesi için sürekli tekrarların içine koymamız lazım. Zaten sürekli tekrarların içinde diyenler olursa eğer, bazen Scratch'te bir şeyler yapmamız gerekiyor ve o şeylerden bir tanesi de bu. Sürekli tekrarların içine koymuştuk. Eksi bir kadar değiştire. Puanı alıp puanı sıfır yapı onun altına koyalım. Bakalım böyle olacak mı? Evet, bir canımız gitti. Ama ahtapot hala da yiyorum ve canım hala sıfırlanmadı. O yüzden tekrar eksi biri yapıyoruz. O yüzden can eksi bir kadar değiştire alıyoruz. Orada bir var ama biz eksi bir yapmamız lazım. Eksi bir neden yapmak neden yapmamız lazım diyenler için de, çünkü eğer bir olsa canımız artacak. Bizim canımızın azalması gerekiyor ahtapota deyince. O yüzden yine eksi bir yap alıyoruz. Baş space diyoruz ve eksi bir yapıyoruz. Enter. Sonra eksi biri de puan sıfır yapın altına koyuyoruz. Bakalım şimdi olacak mı? Evet, canımız tekrar bir oluyor. Ama sonra sıfır olması gerekiyor. O yüzden canı sıfır yapıda sonraki altına koyuyoruz. Şimdi size oyunumun nasıl olduğunu göstereyim.
Şimdi büyük ekranda, Scratch'in büyük ekranında size gösterelim. Bakalım bir hatamız var mıymış? Yeşil bayrağı tıklayalım. Gördüğünüz gibi canım da puanım da şu an sıfır. Ama oyuna başladığımda canım üç kadar değişiyor. Gördüğünüz gibi. Neden ahtapota inince hemen sıfır oluyor diyenler için de, çünkü ahtapotta biraz uzun süre kaldığı için bütün canlarını harcıyor ve oyun bitiyor. Bugünlük bu kadardı. Kanalımıza abone olup bizi takip etmeyi unutmayın. Sorularınız veya yorumlarınız varsa yorumlar kısmına bırakabilirsiniz. Hepinizi çok seviyorum. Görüşürüz.